Hazreti Musa Kızıldeniz'e gireceği zaman arkadan Firavun'un orduları geliyor. Niye? O Hazreti Musa İsrailoğullarını Mısır'dan aldı, Tih çölüne doğru götürüyor ya, onlar Kızıldeniz'i geçecekler. Kızıldeniz'i geçerlerse tabii o zaman Firavun bir daha bunlara esir edemeyecek, intikamını alamayacak kendince. Onları öldürmek istiyor. Soykırım. İsrailoğullarını Hazreti Musa kurtarmak için kaçtılar, kaçtılar, kaçtılar. Hatta İsrailoğulları Firavun'un ordu hazırlayıp peşlerine düştüğünü çık- görünce dedi ki, ey Musa, sen Allah'ınla git, onları yen, ondan sonra biz senin dinine gelip iman edelim. Yani Musa'yı Firavun'la baş başa bıraktılar. Peygamber Efendimiz benim ümmetim geçmiş ümmetlerden hayırlıdır derken bu ayeti örnek gösterdi. Çünkü önceki kavim Hazreti Musa'ya dedi ki git sen Allah'la savaş, biz senin Allah'ın ve sen Firavun'u yenerseniz biz gelir Müslüman oluruz dediler. Hazreti Musa bunlara dedi ki bak o zaman helak olursunuz toplu olarak. Yani Allah bu işi kendi onları helak ettikten sonra, siz malınızla canınızla imtihan edilmedikten sonra sizin imanınızın ne önemi kalacak? Ondan sonra sizin imanınız Allah katında bir değeri olmaz. Komple helak olursunuz. Değerli kardeşlerim, Hazreti Musa, Firavun arkadan geldi. Önleri deniz. Tıkandılar kaldılar. Yahudiler, İsrailoğulları, Hazreti Musa da İsrailoğullarından birisi. Onlardan yani. Irk olarak, soy olarak. Dediler ki Musa bizi mahvettin, yanlış yola getirdin. Gördün mü bak denize saplandık, kaçamayacağız. Aha Firavun da geldi. Bir sabredin dedi ya. Bir sabredin dedi ya. Sabredin. Bu yolu ben kendim mi geldim? Allah gösterdi bu yolu. Bir sabredin. Allah Hazreti Musa'ya dedi ki elindeki asayı denize vur dedi. Bir kamçıyı atın sırtına vurur gibi Hazreti Musa elindeki asayı Allah'ın adını zikrederek denizin sırtına vurdu. Deniz yarıldı, yol oldu. Bu sefer on iki soy bunlar. Yahudiler on iki kol ırkları, aşiret olarak. Değerli kardeşlerim, Yahudiler de böyle boy boy. on iki tane ayrı boy, on iki ayrı tüp gibi tünelden girdiler. Biz denizde tüneli yeni bu yüzyılda gördük. Allah kitabında kaç yıl önce bildirmiş. Tünelden geçtiler. Geçerken bildiğiniz böyle kara bir yol, karayolu. Bildiğiniz karayolu. Hiç deniz yok. Güvenli geçiyorlar. Geçerken ya beladan kurtulacaksın, sussana be adam. Dediler ki ey Musa biz geçiyor ama emmimizin çocukları helak oldu herhalde.
Dedi ki ya onlar da ayrı bir tünelden geçiyor dedi. Hazreti Musa. İnanmıyoruz dedi. Onları bize göster dedi. Hazreti Musa denizin içinde giderken dedi ki Allah'ım, ya Rabbi ne olur bunlar benim milletim ya sonuçta akrabam. Allah'ım ne olur ya Rabbi şu diğer kavimleri de göster. Adeta bir cam tünel gibi, yani akvaryumdaki cam gibi o onu gördü, o onu gördü, on iki boy. Firavun da sahile gelince baktı ki bu tünellerden gitmiş Musa'nın askerleri, ordusu. Onlar da girdiler. Ama onlar karşı tarafa geçti. Deniz arkadan ve önden kapandı. Firavun helak oldu. İsrailoğulları karşıya geçti. Geçti ama bu sefer de dediler ki Firavun ölmemiştir. Dedi ki ya öldü Firavun. Ölmemiştir dediler. Musa aleyhisselam siz olsanız sabredebilir misiniz? Ben olsam çatlardım. Hazreti Musa Allah'a yalvardı. Denizin içinde boğulmuş olan Firavun'u Allah göğe kaldırdı havaya. Hepsi gördü Firavun'un ölüsünü. Ondan sonra korku gitti üzerlerinden. O gün bugün azgın ve şımarıklar. Allah bizi zalimlerin şerrinden korusun.